Dağınık mı kalsın yoksa toparlayalım mı?
<laughs> Nasıl isterseniz.
Toparlayalım bence, değil mi?
<laughs> Tabii.
Peki ne toparlayacağız bugün? Neyi toparlayacağız?
Romatizma, kalp damar tansiyon, kolesterol.
Evet.
Aklınıza gelen her türlü rahatsızlığı <laughs> toparlayabiliriz.
Evet, peki şarkıyı beğendiniz mi?
Çok güzel, evet.
Sizin hayatınızda hiç dağınık aşk yaşadınız mı?
Oo.
<laughs> Benim de size sürprizim olsun.
<laughs>
Her gün geliyorsunuz, bir şey iddia ediyorsunuz, söylüyorsunuz. Herkes inanılmaz derecede kilitlenmiş sizi izliyor söylediklerinizi. Evet, alalım cevabı.
Aşk.
Aşk, dağınık aşk yaşadınız mı?
<laughs> Ya aşk olduğu zaman insan eğer ki sevdiğine ulaşamazsa bunalıma girer, melankolik durumlar yaşayabilir. Allah korusun tehlikeli olabilir. Yani aşık olmak güzel ama bir de aşkına ulaşamazsa çok çok tehlikeli olabilir.
Evet.
Aşk acısı yaşayıp da bunalıma,
Nereden biliyorsunuz, siz yaşadınız mı böyle bir şey yoksa?
tabii tabii tabii. Yaşamazsa hayatın tadı olmaz. Aşk yaşayıp da bunalıma girip bunalımdan kurtulamayanlar için çok güzel ürünlerimiz var. <laughs> Yani mesela yani ürün değil, mesela diyelim ki özellik, melankolik rahatsızlığı olanlar için bunun çayı içildiği zaman rahatlar.
Evet. Yine oraya ürüne bağladık. Evet. Evet.
Aynı nasıl ki arabanın silgisi, özellik.
Ne çayı efendim? Özellik.
Özellik. Melankolik rahatsızlığı olanlar için, aşk acısı çekenler için birebir aşk.
Vay sevgili izleyiciler, bu arada <laughs> aşk acısı çekenler için de özellik çayını önerdi İbrahim Bey.
Rahatlar, kafayı siler, temizler, arıtır,
Peki o tutkuyu da durdurur mu? Tutku krizini.
tutturdurur. Çok çok etkili bir şey.
Etkili diyorsunuz.
Etkili, evet, çok etkili.
Peki bugün ne konuşacağız? Romatizma konuşacağız.
Romatizma, evet.
Başka ne konuşacağız?
Kalp damar, tansiyon, kolesterol biraz bağlı, evet.
Evet. Bunlar hepsi birbirine bağlı olan hastalıklar değil mi?
Neden? Niçin ortaya çıkıyor kalp damar rahatsızlıkları?
Niçin ortaya çıkıyor? Hadi buyurun.
Öyle. Şimdi mesela kişi, mesela bademcik iltihaplanması oldu, dikkat etmedi, önemsemedi.
Evet.
Bademcikteki iltihap kana karışırsa kalp damar problemlerini tetikler. Kalbe zarar verir. Yani basit bir rahatsızlık, dikkat etmezse.
Bademcikteki iltihap aslında bütün organlara karışırsa kişi komaya girebilir diye bir şey duydum ben doktorlarımızdan, doğru mu?
Evet. Doğru, evet. Doğru, doğru.
Çünkü ben bir tonsilit hastalığı geçirdim. Tonsilit bademciğin iltihaplanması, bir tarafı aldılar tabii.
Bademcik iltihaplanması
Aldılar mı almadılar mı onu da bilmiyorum ama aldılar galiba. Dedi ki doktor, eğer 2-3 gün daha gecikirsen komaya girebilirdin. Çünkü bademcikteki iltihap bütün organlarına karışır ve kişiyi komaya sokabilirmiş.
sokabilir. Bademcikteki iltihap kulaktan boğaza açılan östaki borusundan yukarı çıkar. Orta kulak iltihaplanmasına. Orta tedavi edilmezse iç kulağın içindeki salyangoza etki yapar. Salyangozu sıkıştıran iltihap zamanla salyangozun içindeki tüysü hücrelere zarar verir. Tüysü hücreler Deform olursa, şekli bozulursa, tüysüz hücreleri aynı halının üstündeki iplik gibi düşünelim.
Evet.
Deform olursa dışarıdan gelen ses dalgasını beyne iletmekte zorlanır. Kulak çınlaması, baş dönmesi başlar. Yani.
Tonsilit hastalığı çok çok kötü bir hastalık. Gerçi hastalıkların hiçbirisi sevilmez ama hastalıklar da insanlar için. Tonsilit hastalığını geçirince ben hatta insan tükürüğünü bile yutkunamıyor, biliyor musunuz? O kadar kötü bir şey ki hani istifra duygunuz geliyor, onu bile dışarıya çıkaramıyorsunuz. Çok kötü bir şeydi.
Evet, çok ağır bir şey.
Resmen kişiyi boğuyor yani.
Evet.
Allah kimsenin başına vermesin. Evet.
Çok kötü. Benim küçük oğlum hastalandı. Bu adamcı ceviz kadar oldu. Çocuk <laughs> yani kışın soğuk havalarda gitmiş dondurma yemiş.
Evet.
Gizlice hoşuna gidiyor tabii. Çocuk bu. Bademcikleri şişmiş, yutkunamıyor. Yutkunmakta zorluyor. Bir şey yiyemiyor, içemiyor. Doktorumuz, çocuk doktoru da bir sürü ilaç yazmış. Baktım, o hepsi yan tesiri var.
Evet.
Dedim dur.
İçirmediniz mi çocuğu?
<laughs> Hayır, çok güzel bir ürünler var. Buna iksir içirdim her gün.
Evet.
Günde 3-4 defa. 2 tatlı kaşığı, 2 tatlı kaşığı. Bademciklerin içinde ne kadar iltihap varsa aktı, temizlendi. 4 haftada Gökçek iksir.
Ne iksir içirdiniz? Gökçek iksir.
<laughs> Gökçek iksir nedir? Bu limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal, kurkuma, longa, altın başak otu, zeytin yaprağı, kakule. 19 çeşit bitki içerir. Mesela bunun birleşiminde evet ada çayı var.
19 çeşit bitki.
Türkiye'de 83 çeşit ada çayı var. Bunlardan sadece bir tanesi şifalı. Diğerleri de şifalı da etkisi çok çok az.
Hangisi?
%1, %2. Salvia officinalis Latincesi. Şifalı ada çayı.
Evet. Bunun rengi çok kötü görünüyor, değil mi?
O rengi kötü ama bunun birleşiminde taze zencefil var.
Öyle mi?
Sarımsak var. Bu evet mesela Almanlar, ben bir ara Almanya'ya sarımsak ihracatı, ithalatıyla uğraştım bir dostum için.
Sarımsak zaten başlı başına bir bomba, değil mi?
100'den fazla sarımsak üreten Almanya'da firma vardı 20 yıl önce.
Evet.
Sarımsak damlası, drajesi, kapsülü vesaire vesaire. Kolesterol, tansiyon, lipid, trigliserit birebirdir.
Bizim Taşköprü'den götürmüyorlar mı onlar sarımsakları?
Ya buradan götürüyorlar, buradan gidiyor.
Değil mi? Bizim sarımsağımız güzeldir.
Buradan gidiyor. Çin sarımsağı 5 para etmez. Çin sarımsağı tabii hemen küflenir, içi çürür.
Öyle mi?
Çürük yumurta gibidir. Değdiğiniz zaman içi böyle pof diye. Yani onu kullanmak çok iyi değil.
Evet. Peki romatizmayı ne kullanacağız bu arada?
Çin sarımsağı, evet, romatizmaya gelelim. Üşütme, grip, nezle gibi rahatsızlıklar zamanında tedavi edilmezse bronşite sebep olduğu gibi karaciğere de zarar verir. Karaciğer yeterli ve kaliteli enzim destoraz, elangaz denen birçok enzim salgılar da bunlardan ikisi romatizmada çok önemli.
Evet.
Destoraz, elangaz ne işe yarıyor?
Ne işe yarıyor?
Kişi zeytinyağlı bir şey yedi. Oleik asit. Zeytinyağı prostaglandine dönüşür. Bu da hormona dönüşür. Bu dönüşümü sağlayan enzimler var. Elangaz, destoraz gibi. Bu enzimler azalırsa karaciğerdeki yağlanma nedeniyle
Evet.
Ne olur? Hormon dönüşümü oluşmaz. Prostaglandine dönüşmesi gereken oleik asit yani zeytinyağı lökotrin denen bir maddeye dönüşür. Bu da iltihapları tetikler, romatizma yazdırır. Yani zincirleme, tetikleyici, yanlış beslenme, dikkat etmeme vesaire.
Evet.
Şimdi nasıl tedavi edilebilir? Romatizma. Bunun tedavisi var mı? Bununla ilgili
Var mı? Bitkilerle tedavisi var mıdır romatizmanın?
şeytan pençesi kökü.
Romatizmanın tedavisi yok derler.
Yok derler. Evet, ben 13 sene dedeler gibi belime kuşak sararak yaşadım. 13 yaşından 26 yaşına kadar Türkiye'de ve Almanya'da tedavisi yok, tedavisi yok dediler. Ben de bu nedenle baktım kimyasal ilaçların birçok yan tesiri var. 13 sene kullanmış olduğum ilaçlar yumuşak doku romatizması.
Siz hangi hastalığı geçirmiştiniz onu yineleyelim. Evet.
Oklava yutmuş gibiydim. Sabah <laughs> kalktığım zaman eğilmekte, böyle sağa sola hareket etmekte zorlanıyordum.
Evet.
Eğilemez. Ölene kadar donmuş gibi.
Kaç yaşınızdaydınız o zaman?
13 yaşından 26 yaşına kadar 3 metre uzunluğunda kuşak sardım.
13.
3 metre.
Bu neden böyle oldu yani ne sebep oldu? Niçin bu hastalık oluşur bir kişide?
Biz köyden şehre göçmüştük.
Hiç araştırmışsınızdır herhalde başınıza gelince.
Şehirden tekrar köye gittim tatil yapmak için. Orada çocuklarla ilkbaharda ırmakta yüzdükten sonra çimenlere yattık.
Rutubet.
Islandı tabii ki vücut, nem kaptı. Dikkat etmedik. Bir gün sonra elim yüzüm yer oldu. Sonra tekrar Kayseri'ye geldim. Mahallenin yaşlı kadınları kızgın kumlara yatırdılar, deneyler yaptılar, yaptılar. 2 ay, 3 ay. Robot gibi oldum. Merdivenleri çıkıp inemez oldum.
Kobay yapmışlar size.
<laughs> Evet.
İşe yaradı mı?
Üzerinde deney yaptılar, perişan oldum. Adım atamaz oldum. Sonunda babam dedi ki bu gidecek, en iyisi doktora götürek.
Sonra?
Doktorlar sağ olsun çok ağır ilaçlarla eklemlerim açıldı fakat belimde yumuşak doku romatizması, fibromiyalji kaldı. 3 metre uzunda kuşak sarıyordum. Kullanmış olduğum ilaçlardan dolayı gastrit, ülser, midemde yara oluştu. Kemik erimesi başladı, osteoporoz.
Ya geçmiş olsun.
Baktım ki erken yaşta gideceğiz, çözümünü bulacağım dedim.
13 yaşta bir de yani.
26, 13 yaşında 26 yaşına kadar 13 sene.
Ha, 26'ya geldik, devam ediyor hala problem.
Evet, devam ediyor. Ve kimya mühendisliği okuyordum.
Bayağı bir uzun bir sene kobaylık yapmışsınız yalnız. <laughs>
<laughs> Üzerinde
İyi ki ölmemişsiniz İbrahim Bey.
4 sene deney yaptıktan sonra buluş yaptım.
<laughs> Peki uzun süre niye beklediniz yani bu kadar uzun bir sene kobaylık?
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. 13 yaşındaki bir çocuk ne bilecek ki? <laughs>
26 yaşa kadar,
26 yaşına kadar da 20 yaşından sonra araştırmaya başladım. Daha önce değil.
19'dan sonra gelmedi mi hala yani doğru fikir?
Ben o zaman doktora gidiyorum. Doktor ne yazarsa onu kullanıyorum. Doktor ne yazarsa onu kullanıyorum. Ne bileyim, bilmiyorum ki.
Tabii. Tabii. Sonra
Ben Almanya'da kimya mühendisliği okurken kendim laboratuvarda deneyler yaptım. Yaptığım deneylerde kimyasal ilaçların yan tesiri çok büyük. Dedim ki hoca ne oluyor? Biz ilaç...
siz nasıl deney yaptınız yani siz?
Ben laboratuvarda kimya mühendisliği okurken laboratuvarda deney yapıyoruz biz.
Evet.
Hoca dedim ki biz barburat, uyku hapı yaptım ben.
Evet, kimya mühendisi olduğunuz için yaptınız.
Yok olmadım. Son sınıfta ayrıldım alerjiden dolayı.
Yoksa herkes gidip şimdi laboratuvarda deneme yapamaz tabii ki.
Hayır hayır. <laughs> Deney. Dedim ki <laughs> dedim ki hoca sen iyi ben bu hapı ürettim de yan tesiri çok büyük.
<laughs>
Ne olacak vatandaşa bağımlılık yapıyor.
Esrar gibi, eroin, kokain gibi bunun yan tesiri çok büyük. Vatandaş uyuyamıyorum diye bu hapı yutacak ama yarın bir gün bağımlı hale gelecek. Her Gökçek dedi, yani Bay Gökçek olabilir dedi. Bu dedi kimya. Hoşuna gitmiyorsan git bitki oku.
Evet.
İyi dedim, bir de bitkiye başlayayım bakayım dedim. Zaten okulun son dönemine doğru alerjiden dolayı laboratuvara giremez olmuştum. Rahatsız olmaya başlamıştım. Alerji başlamıştı.
Evet.
Ben bu problemi çözeceğim dedim. 4 yıl üzerimde deneyler yapa yapa romatizmaya karşı bir formül geliştirdim.
Evet.
Şu şeytan pençesi kökü Afrika'da yetişir. Namibya çöllerinde 2 metre derinliğinde patates gibi, yer elması gibi kökleri var bunun. 3 türlü kökü var.
Evet.
Bir kazık şeklinde 70 santim kökü var.
Siz bunu peki klinik araştırmalardan yola çıkarak mı keşfettiniz şeytan pençesini?
Hayır hayır. Bununla ilgili zaten vatandaş, yani Almanlar bununla ilgili klinik araştırma yapmış. Benim yapmama gerek yok.
Siz nereden keşfettiniz şeytan pençesini?
Deneyler yaptım kendi üzerimde. Üzerimde ne yaptım? Şimdi mesela şeytan pençesi köküyle ilgili burada klinik araştırması yapılmış. Freiburg Üniversitesi'nden Profesör Doktor Kubrinski bayan. Her türlü fibromiyalji, yumuşak doku romatizması, artrit, artroz, omuz, sırt, bel, eklem ağrılarına karşı,
Romatizmanın çünkü çok çeşitleri var. İltihabi romatizmalar var.
her türlü romatizmaya karşı bu şeytan pençesi kökü sadece Profesör Doktor Kubrinski değil. Federal Alman İlaç Gıda Kontrol Merkezi bel, sırt, omuz, kalça, diz ağrıları olan 1024 hasta üzerinde tedavi denemesi yapılmış. Klinik araştırması belgelenmiş, etkisi belgeli.
Evet, evet.
Fransa'da yine
<coughs> Belge zoom yapalım hemen. <clears throat> Sevgili kameraman arkadaşım.
belge yapalım. Evet, birleşimdeki etken madde nasıl etki yapmış?
Evet. Evet. Burada.
Kimler iyileşmiş? Burada binlerce insan şeytan pençesi köküyle iyileşmiştir. Belge var, bilgi var.
Peki, tabii romatizmanız iyileşti şimdi değil mi bitkilerden?
Elhamdülillah. Tabii tabii.
Evet.
30 senedir romatizma yok.
Aloe vera sayesinde mi iyileştiniz? Şeytan pençesi demiştiniz.
Şeytan pençesi kökü özel bir karışım.
Evet. Kısaca onu alalım ve sonra...
Romatizma çayı.
Evet, buyurun.
Her türlü romatizma, fibromiyalji, ankilozan spondilit.
Evet.
Mesela Şişli'de bir hanımefendi Mevlüt'e gitmiş, oturamıyor, sandalye getirmişler. Her tarafı kireçleşmiş.
Evet. Peki romatizma için ne kullanmamız gerekiyor? Onu bir son bir alalım.
İksir, aloe vera jel, romatizma çayı, tansiyonu varsa tansiyon çayı da kullanması gerekir.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum.
Hürmetler, saygılar.
İlerlemiş bölümlerde yine sizinle konuğumuz olacaksınız inşallah. Bu değerli bilgileriniz için teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkür ederim.